Türlü çözülmeyecek. Gerçi rüyaya arkadaşlık zaman ister, emek ister deyip duruyordum ama Toygar'la Selim konusunda hiç zamanım yok. Yani ikisini de kavga ettirmemenin tek bir yolu var. O da şipşak arkadaş olmalarını sağlamak.
Of of, elin adamlarının arkadaş olmasını sağlamadan önce insan akrabalarını düşünür. Dünden beri 100 kişiyi aradım. Benimle okul yemeğine gitmek isteyen bir Allah'ın kulu çıkmadı. Neymiş efendim? Kediymişim. Bak bak bahaneye bak he.
Aa buldum. Kaşarlı dost sihri. Bakalım nasıl yapılıyor. Bir adet sihirli kaşarlı tost yapıp aynı tostu arkadaş olmak isteyen iki kişiye yedirmeniz gerekiyor. Böylece bu iki kişi hemen dost olur. Bakalım malzemeler neymiş? Bir dilim kaşar, iki dilim dost ekmeği. Dost ekmeği mi? İyi de nereden bulacağım ben bunu?
Söylersen bana yarın benimle yemeğe gelecek bir arkadaş bulacağına söz verir misin ha?
Söz. Söz veriyorum.
He.
Selim.
Günaydın Ayşegül.
Günaydın Selim. Teşekkürler. Selim lütfen rica ediyorum muhatap olma şunla. Benim hatırım için.
İyi peki.
Tamam.
Tamam.
<clears throat> Günaydın Ayşegül Hanım.
Oğlum bak kız arkadaşımdan uzak dur yoksa çok fena olacak ha.
Sen Cuma'ya kadar bekleyemeyeceksin. Hah! Vah! Vah!
Durun. Durun. Ya durun lütfen.
Yok Ayşegül bu sefer engel olamayacaksın. Çekil aradan paylaşalım kozlarımızı.
Ya Selim lütfen. Önce sizden bir şey rica edeceğim. Tut bakayım şunu. Heh.
Hop ne yapıyorsun? Ver şunu.
Biliyorsunuz şimdi aç karnına kavga edilmez değil mi? Alın bakalım şu kaşarlı dosttan. Ay pardon tosttan. Lütfen benim hatırım için ha. Hem midenizi tutar. Tamam. Al bakalım Selim. Hı? Aferin sana. Şimdi sen al bakalım.
Sana da aferin. Evet. Şimdi ne yapacaksanız yapın bakalım.
Tut şunu.
Selim'cim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Toygar'cığım. Seni gördüm daha iyi oldum inan.
İnan ben de öyle oldum ya.
Bak seni karşılamak için ta kapılara kadar çıktım Toygar'ım.
Ya ben de o kadar para döktüğüm karate kursunu yarıda bıraktım sırf dışarıda bekleme diye sen.
İşte gerçek dostluk bu ya.
Ya bak, vallahi haklısın. İçimden geldi, bir kucak yapalım mı?
Yapalım kardeşim, tabii yapalım. İnan dünden beri gözümde tutuyorsun. Gel.
Gel, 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 gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Gel.
<laughs>
Gel.
E,
Aslanım, aslanım benim be.
İyi gördüm seni, iyi.
<laughs>
Heh.
Tamam çocuklar yeter, çok sarıldınız.
İyi gördüm seni, iyi.
Hadi derse gidelim.
Gidelim.
Hı.
Toygar'cığım lütfen önden sen gir.
Olmaz, sen gir.
Israr ediyorum Toygar'cığım, buyur geç.
Allah aşkına sen geç, ben öyle içeride olacağım. Sen dışarıda olacaksın bu soğukta. Arkadaşlığa sığmaz. Benim içim yanar, el vermez yani.
Rica ediyorum Toygar'cığım, bak sen geçmezsen ben de geçmem.
Ben de geçmiyorum o zaman.
Ama o zaman ikiniz de soğukta ve dışarıda kalmış olacaksınız.
Kalalım. Toygar gibi bir arkadaşım varken yanımda soğuk bana vız gelir vız.
Lafı ağzımdan aldın. Benden uzun yaşayacaksın vallahi. Gel. <laughs>
Kalplerimiz bir Toygar'cığım, kalplerimiz bir.
Hep öyle kalır inşallah.
Amin.
Bir kucak yapalım.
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 Ay çocuklar yeter sarıldınız. Hadi derse gidelim artık.
Hah.
Dostluğumuzu kıskanma Ayşegül.
Ay yok ne kıskanması. Ben siz böyle görünce çok mutlu oluyorum. Ama yeter yani hadi.
Ah şu kız milleti görüyorsun değil mi Toygar'cığım?
Sorma. Neyse. Buyur dostum önden.
Yo rica ediyorum buyur sen geç.
Bak Allah adı verdim lütfen.
Ay.
Yo rica ederim sen geç.
O zaman hep beraber gidelim. Hadi hadi.
Bir dakika.
Bir dakika.
Beraber.
Tamam.
Hadi.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.